Anlatmaya gerek yok. Teksin başkanım.
Bak sizden sonra gelen olmadı
Bizim mahallemizden çöpü siz kaldırdınız. Allah razı olsun.
Başkanım sen eserlerinden duruyor bu memleket hala.
Teşekkür ederim.
Bütün eşim, dostum, arkadaşım, herkes sizin döndüğünüz için çok memnun. Bunu gerçekten çok içtenlikle söylüyorum.
Yanındayız. Bilgin olsun.
Benim peynir duruyor mu?
Peyniri yedim.
Yapma. <laughs> Merhaba. Günaydın. Hayırlı işler. Nasılsınız? Nasılsın bakayım? Nasılsınız? İsminiz ne?
Demet.
Memnun. Nasılsınız? Ablacığım nasılsınız?
Teşekkürler.
Nasılsınız?
Teşekkürler.
Nasılsınız?
Hoş geldiniz. Siz nasılsınız?
Nasılsın? İyi misin?
Elhamdülillah iyiyiz.
Sakal sorayım da az büyüsün. Nasılsınız? Çok şükür. Abi nasılsın? İyi misin?
Hayırlı olsun.
Samet burada mısın sen?
Samet de burada.
Sağ ol. Çok sağ ol. Nasılsın?
Sağ olun. Şükür.
Özledik başkanım ya. Vallahi özledim. İyiyim. Teşekkür ederim. Hoş geldin. Allah razı olsun.
İyi gördüm seni. Nasılsınız? Sağ ol. Ablacığım nasılsınız? Merhaba. Ne güzel olmuş sakalın. Ya.
Sağ olun başkanım.
Bugün izinli. Sırf sizi görmek için sabahtan gelmiş vallahi billahi ya.
Sizden sonra ben burada bir şey geliştiğini görmedim. İnşallah sizle beraber gelişeceğiz.
Kaldığımız yerden hep beraber inşallah.
İnşallah.
Su çok pahalı.
Türkiye'de en ucuz suyu biz içiyorduk. Şimdi en pahalı suyu biz içiyoruz.
Aynen doğru, katılıyorum. çok pahalı
Geldiğimizde gerekli ayarlama yapacağız.
Allah izin verirse tam gaz devam. Hiç sıkıntı yok.
Eyvallah.